Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Yeni bir eFootball Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz oyuna ufak bir güncelleme geldi ve yeni bir de kulüp paketi eklendi. Manchester United takımının paketi oyuna eklendi arkadaşlar. Biz de bugün hesabımıza o paketi satın alacağız. Oyuncuları inceleyeceğiz, bir değerlendirme yapacağız. Şöyle paketin içeriğini bir görelim. İlk olarak arkadaşlar böyle baktığımızda maksimum seviyeler gözüküyor. Tabii takım içindeki halleri değil. Ama ben genel derecelere baktım arkadaşlar. Bruno Fernandes 101 oluyor. De Ligt ve Højlund 99 oluyor. Diğer oyuncular da 98 veya 97 oluyor. Açıkçası arkadaşlar çok fazla yüksek seviyeli oyuncu yok pakette. Fakat arkadaşlar benim bu paketi almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi menajer Ruben Amorim. Hızlı kontratak 88 oynatıyor ve iki güçlendiricisi de arkadaşlar çok çok iyi. Hıza ve ofansif farkındalığa artı 1 veriyor. Dediğim gibi hızlı kontra atak ve güçlendiricisi iyi olan menajerler çok az maalesef oyunda. O nedenle hazır bir paket içinde de böyle bir menajer gelmişken değerlendirmek istedim arkadaşlar. Paketteki oyuncular da zaten Fernandes var, De Ligt var, Højlund, Garnacho, Yoro, Yoro da yeni bir transfer. Dalot var, Andre Onana var. Maalesef Marcus Rashford var. O kadar düşük seviyeli geliyor ki yani Rashford'un artık kartları heyecan yaratmıyor. 2018'den beri oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. 21'de de Rashford'un mükemmel bir kartı vardı. Hesabıma da çıkarmıştım. Yani oradan buraya Rashford daha iyi yerlere gelebilirdi ama maalesef çok fazla geriledi. Sağ bek oyuncusu Mazraoui var. Mason Mount var. O da United'da bekleneni veremeyen oyunculardan ve son olarak da Christian Eriksen var arkadaşlar. Tabi daha farklı oyuncular da tercih edilebilirdi ama biliyorsunuz Lunar New Year kampanyası ile birlikte 2-3 tane daha bir oyuncu geldi. Mağazaya da Harry Maguire'ı eklemişlerdi. Paketi almadan önce arkadaşlar birkaç tane ücretsiz top açma haklarım var. Onları hemen bir kullanalım. Bugünkü yeni gelen Epic paket var. Onu şöyle bir 3 iptal yapalım. Kakaya basalım. Şöyle anlaştık bakalım. Tabii arkadaşlar çok çok zor maalesef. Luke Shaw geldi, o da United'dan. Tuhaf bir denk geliş oldu. Şöyle devam edelim. Potov'da da arkadaşlar Potov için yarın ayrı bir top açılımı videosu yapacağım. Çok fazla oraya değinmek istemiyorum şu anda. Şöyle gelelim. Burada da 3 tane United oyuncusu var yine dediğim gibi.
Şöyle atlayalım arkadaşlar. Lisandro Martinez geldi stoper. Bir tane de arkadaşlar şu Drogba paketinden top açma hakkım vardı. Burada da maalesef sınırsız olduğundan gelmesi çok çok zor ve yine standart kart bir oyuncu. Şöyle paketi hemen alıp arkadaşlar birkaç tane de oyuncuyu fullleyelim içerisinden. Şöyle 1500'e futbol paramızı verdik. Paketin en yüksek oyuncusu Bruno Fernandes bu şekilde geldi. Atla dedik. Şöyle devam edelim. Yani <laughs> oyunda saçmalıklar olmasa tabii ki oyunun tadını çıkartabiliriz Konami. Ama mesaj kutusuna düşmüyormuş. Tamam. Şöyle daha önceden paket aldığımız oyuncular mesaj kutusuna falan düşüyordu. Öncelikle bir menajerimizi değiştirelim arkadaşlar hızlıca. Şöyle Amorim'i bir seçelim. Etkilediği oyuncu var mı? Drogba'yı 106 yaptı. Estevao da 100'dü 101 oldu sanırım. Tabii çoğu oyuncuyu da arttırmıştır büyük ihtimalle. Çünkü 85'lik bir menajerdi daha önceki. Şimdi arkadaşlar şurada çıkardığımız oyuncuları bir şuradan bir alınma sırası yapalım. Öncelikle Bruno Fernandes'i bir yükseltelim. Şöyle otomatik seçim dedim arkadaşlar. Hızlıca ilerleyelim. Fernandes şöyle alalım. Torreira'nın yerini alalım. 101 oldu. Şöyle göbeğe koyalım şimdilik. Emery'nin yerine. Onun dışında şöyle fullleyeceğimiz oyunculardan De Ligt'i fullleyelim. Matias De Ligt. İlerledik. Burada kenarda şu 96'lık stoperimizi çıkartalım. Onu da böyle koyduk. Højlund'u yükselteceğim arkadaşlar. Rasmus Højlund. Ona da otomatik seçim dedik. Bir oyuncu daha Garnacho'yu da yükseltmeye antrenman puanımız yetiyor sanırım. Højlund'u da şöyle kimin yerine alsak. Şu Fofana'nın yerine alalım Højlund'u da. Son olarak da Garnacho'yu fullleyeceğim arkadaşlar.
Ya buradaki amaç arkadaşlar, maksat dediğim gibi paketteki en iyi birkaç oyuncunun maksimum seviyesini göstermek, takım içindeki hallerine bakmak. O da şimdilik şöyle alalım. Hemen bu oyuncuları arkadaşlar kadromuza yerleştirelim. Højlund kenarda kalmasın. Kısaca da bir özelliklerine göz atalım hızlıca. Oyun kurucu zaten. Kafa özelliği ortalama. Defansif değerleri gayet iyi. Hızı hızlanması fena değil ama dayanıklılığı düşük arkadaşlar. Yani stoperin maalesef 80 üstü dayanıklılığı olması lazım maçı çıkartabilmesi için. O da en az. Ben Fernandes'i çok beğendim arkadaşlar. Özelliklerine de bir göz atmıştım. Oyun tarzı da mükemmel. Boşluk kollayan oyuncu. Pasları gayet iyi. Bitiriciliği de var. Hızı hızlanması da çok çok iyi. Benim beğendiğim kartlardan bir tanesi zaten paketteki en iyi kart arkadaşlar. Højlund da arkadaşlar fena değil aslında. Ofansif farkındalığı iyi. Bitiriciliği bir tık düşük. Bitiricilik konusunda biraz eksik. Ama hızı hızlanması, şut gücü, fiziksel teması, denge ve dayanıklılık da var. Bir forvet için yeterli bir kart ama dediğim gibi arkadaşlar bitiricilik konusunda biraz eksik bir oyuncu. Son olarak Garnacho'ya da bir göz atalım. Verimli kanat oyun tarzı. Bitiricilik konusunda biraz daha iyi olabilirdi Garnacho. Hızı hızlanması güzel, dengesi iyi, dayanıklılığı da güzel. United paketindeki oyuncular bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer oyuncuları çok fazla yükseltme gereği duymadım. Hem video uzun olmasın hem de zaten en iyi oyuncular bunlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizler de paket hakkındaki fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.